Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve yarın Brawl Talk geliyor. Ve Brawl Talk'ta bir ücretsiz 3 tane yeni karakter gelebileceği teorisinde bulunmuştum. Ve bu 3 karakterden 2 tanesini sanıyorum bizimle paylaştılar. Birazdan göstereceğim. Ve aynı zamanda bugün Brawl Stars'ın doğum günü inanılmaz ücretsiz ödüller var. Ayrıca Brawl Talk ön gösterimi de başladı. Hem gizemlerine bakacağız hem de tüm oyunculara ücretsiz ödül veren bir link var, onu alacağız. Ücretsiz ödülleri kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve bu videoya lütfen bir tane like atın. Bugün içerisinde 5000 like gelirse bu arada bir de canlı yayın açacağım, o yüzden lütfen like'ları unutmayın. Öncelikle oyunun ana menüsüne geldiğimiz zaman şanslı gün diye bir şey görüyoruz ve inanılmaz ödüller var arkadaşlar, ama bu inanılmaz ödüller sadece bana gelen ödüller değil, siz de kendiniz açtığınız zaman bu ödülleri görebileceksiniz. İki tane mega kutu, bir tane mega kutu, bir tane sushi, bir tane melek şeytan hediyelerinden birini seçebileceğiz sanıyorum ve bir tane de hiperşarj star hediyesi, yani inanılmaz ödüller var. Bunun için yapmamız gerekenler sadece günlük galibiyetleri almak. Bunun dışında yine markette indirimli olarak şu görmüş olduğunuz Janet kostümü, yılbaşı Janet kostümü ve Rengeyi Bonnie kostümleri var ve 119 elmas bir tanesi, diğeri de 67 elmas, bunu da alabiliyorsunuz. Yine 7 oyuncu simgesi de var arkadaşlar. Bunu da profil simgenizde kullanabiliyorsunuz. 1'den 7'ye kadar her sene için bir tane profil simgesi paylaşmışlardı ve bu da 7.si. Bunun dışında şöyle alt bir hesabımdan bakıyorum şu anda bütün kostümleri görmek için. Bakın bu tür teklifler var arkadaşlar. Şu neymiş mesela? Alev Kanat Janet diye bir tane kostüm var burada. Böyle kostümler var. Mecha kostümler falan. Baya baya bir kostüm var. Hemen buradaki profil simgesini alalım arkadaşlar. Oyunun içerisinde bir de 200 elmas teklifi var arkadaşlar. 219 TL karşılığında normalde 219 TL'ye 170 elmas alabiliyoruz. Aslında bunu store'dan alsak daha avantajlı oluyor ama ben store'a baktım. Store'da maalesef alındı olarak görünüyor. Bakın şöyle size de göstereyim yani. Bunu maalesef buradan alamıyoruz ama oyunun içinde bir almayı deneyeceğim. Bu arada buradan bir şey satın almadan önce siz de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hem store'dan hem de oyunun içerisinden bir şey satın alacak olduğunuzda kod bölümüne Onur yazabiliyorsunuz. Hatta bunu bütün Supercell oyunlarında yapabiliyorsunuz. Desteğiniz için çok teşekkürler. Hemen buna bir tıklayalım bakalım. Yok arkadaşlar, şu anda tıkladım ama bu teklif zaten satın alım işlemine sokulmuş dedi ama herhangi bir onay falan gelmedi. Zaten store'da da görünmüyor. Daha önce ben bunu almış mıydım onu da çok hatırlamıyorum ama sanırım almamışımdır. Neyse, herhalde böyle bir bug oldu ama teklif güzelmiş yani, ekstra %24 indirim mi diyor işte, biraz daha fazla elmas alabiliyorsunuz. İhtiyacınız varsa ve bu teklif varsa bir bakabilirsiniz. Bu arada tekrar yeşil hale geldi. Tekrar tıklıyorum ve bir şey gelmiyor maalesef. Bu arada 7 profil simgesinin gelmesiyle birlikte 6-7 yani 6-7 diye bir tane meme var. Belki duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Oradaki meme'i de artık bu şekilde profil simgemize, battle card, savaş kartına ekleyebileceğiz yani. Hatta Frank eklemiş gördüğünüz gibi ve bu şekilde paylaşmış. Yarın gelecek Brawl Talk ve Brawl Talk'un içerisinde gelecek olan iki tane yeni karakter gizemini göstermeden önce şu günlük ödülleri bir toplayalım. Ben maçları yapacağım, direkt olarak ödülleri toplayacağız. Birinci ödülümüz Mecha kutu arkadaşlar. Bunu siz de mutlaka toplayın. Bugün içerisindeki günlük zaferlerden alıyorsunuz. Doğum gününe özel bir şey yani. Birinci ödülümüzü bu şekilde aldık. Hemen sıradaki ödüle geçelim. Hemen ikinci ödüle geçtik arkadaşlar. Burada da bir tane sushi veriyor. Bana sadece bir oldu. Hiç bölünmedi ama umuyorum sizde bölünür. 8'e kadar bölünebiliyordu bu da.
Sıradaki ödülümüz efsane mega kutu arkadaşlar. Çok sevdiğimiz. Tabi bana şu anda çıkabilecek çok fazla bir şey olmadığı için bana çıkmayacaktır belki ama size çıkabilir. Gerçi bana da kostüm falan bir şeyler verebilir sanırım. Tam emin değilim. Sıradaki ödülümüz bir tane melek hediyesi ve güç puanı verdi. O bir tane de bu arada diğerini de veriyormuş. İkisini bir arada veriyormuş arkadaşlar. Bak, sadece bir tanesini değil, bir tane ondan bir tane öbüründen veriyormuş. Bu da güzel. Sıradaki ödülümüz yine bir mega kutu arkadaşlar. Bunun içerisinden tabii kostüm de çıkabiliyor. Mecha kostümler falan da çıkabiliyor. Umarım size çıkar. Bana bir kere çıkmıştı, başka çıkmadı. Çıkabilecek aslında kostümler var şu anda ama şu anda çıkmadı. Olsun. Ve bunlar çıktı içinden. Ve son maçı birlikte yapalım arkadaşlar. Edgar aldım. Edgar'la bakalım neler yapabileceğiz. Karşımızda da Buzz var. Şöyle bir oynayalım. Edgar'ı çok seviyorum ben bu arada ya. 1'e 3 falan da atabiliyor. Hele hiper şarjıyla gerçekten çok güçlü. O yüzden güzel yani, ben seviyorum. Evet, buraya tek başıma gidemiyorum. Bir dakika. Şöyle yaptım. Çok iyisin. Çok iyisin Colt. Harika harika harika. Tamam, çok güzel çok güzel. Ne yapıyor? Bak görüyor musun? Şöyle gidelim mesela. Şunu alabilir miyim? Alırsam süper olacaktı. Alamadım ama neyse olsun. Hipercharge ultiyle bir uçacağım hepsinin üstüne. Bir saniye. Hepsi bir gelirse daha iyi olur. Gel. Gel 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 gel. Şöyle gittim. Evet, şöyle atladım bu arada. Şunu alırız herhalde. Aynen, bunu aldık. Devam ediyorum. Tamam, orada Buzz orada kaldı. Ben şuradan atabilir miyim? Dur bakalım. Yok, şu an atamam. Şöyle gittim. Üstüne gidebildim mi? Gittim. Çok güzel. Çok güzel. Hayır hayır hayır. Hayır, tamam, onu da aldım. Güzel. Ben almadım ama olsun. Güzeldi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hipercharge ulti şu anda oldu. Çok iyisin. Hayır hayır hayır. Tamam, onu aldık. Güzel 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 güzel. Şuradan atarım. Çok güzel gol arkadaşlar. Buradan da Hipercharge Star hediyesi, son hediyemiz, son ödülümüzü de günlük galibiyetlerden bu şekilde aldım. Finx'in Hipercharge'ı güzel. Brawl Talk'un içerisinde Buffy's diye yeni bir özellik geliyor aslında. Oynanışı değiştirecek bir özellik. Bunun detaylarını daha öncesinde aktarmıştım ve bununla birlikte Kaos Kutusu diye yeni bir kutu geliyor arkadaşlar. Başlıkta zaten görebiliyoruz. Brawl Pass tamamen yenileniyor ve kapak fotoğrafında gördüğümüz gibi böyle bir karakter geliyor muhtemelen. Bu karakter yine bugün Brawl Stars'ın paylaşımında sol tarafta gördüğümüz karakterle aynı gibi görünüyor. Yani şuradaki karakter sanırım o karakter. Yine burada gördüğümüz kitle ilgili bir şey olabilir ya da yeni bir kedi karakter olabilir. Bunun detaylarını bu arada belki canlı yayında bakabiliriz birlikte. Bu videoya 5000'den fazla like gelirse bugün bir canlı yayın açacağım arkadaşlar. Like'ları unutmayın. Ve Brawl Talk'un açıklama bölümündeki linke tıklayıp ücretsiz ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Bunu siz de alabilirsiniz. Böyle bir oyuncu rozeti. Bu arada sadece Janet'ın ve Bonnie'nin Kostümleri geldi arkadaşlar. Diğer yılbaşı kostümleri gelecek mi diye soracak olursanız şu anda bir bilgi yok açıkçası. Eğer olursa paylaşırım. Ama şu anda sadece Janet'ın ve Bonnie'nin kostümleri var markette, eğer sizde yoksa tabii. Ve şimdi de gelelim Brawl Stars'ın paylaşımına arkadaşlar. Bu Brawl Talk içerisinde gelecek iki tane karakterle ilgili bir fragman gibi aslında. Çünkü bazı parçalarını sanırım gösteriyor. Bir bakacağız şimdi birlikte ve burada neler yazdığını hemen bir öncelikle bakalım isterseniz. Brawl Talk yarın yayınlanıyor. 7. yaş günün kutlu olsun Brawliversary, yani Brawliversary dediği Brawl Stars'ın doğum gününün etiketi aslında. 7. yaş günün kutlu olsun Brawl Talk yarın yayınlanıyor ve bunu kutlamak için herkes bugünkü günlük kazançlar aracılığıyla aşağıdaki ödülleri alabilir. Bunları aldık zaten, işte 2 mega kutu, 1 mega kutu vesaire vesaire. Şimdi bizim burada esas bakmamız gereken arkadaşlar buradaki resim. Ve ben ne yaptım? Tabii ki de resmi yakınlaştırılabilir şekilde aldım arkadaşlar. Şimdi şuradan bir bakalım isterseniz birlikte. Sol üst tarafta bir tane gizem var aslında. Şu anda görüyor olmanız lazım. Burada bir gizem var. Bakın burada bu arada Sprout falan var. Şöyle göstereceğim. Siz de bulduğunuz bir yer olursa videoyu durdurup o dakika ve saniyeyi etiketleyip bu saniyede bu dakikada bu gizemi buldum, İşte bu yeni karakter olabilir falan diye yazın. Bakın burada bir tane var aslında. Şöyle bir bakalım birlikte. Bakın şurada falan Spike'ın arkasında yine güzel bir çizim yapmışlar. Ve bu şekilde şöyle bir bakalım. Bakın önce sırayla göstereyim isterseniz. Burada bütün karakterler var sanıyorum. Ama şurada böyle bir şey var. Bakın şu. Ve bu yeni karakterlerden birinin bir parçası olabilir ya da yeni karakter olabilir. Çünkü böyle bir şey sanıyorum yok. Yani Otis'e falan biraz benzettim. Bonnie'nin hani Clyde topuna falan biraz benzettim ama onlar değil sanırım. Sonra yorumlara falan da baktım. Topluluktaki arkadaşlar da bunun yeni karakterle ilgili olabileceğini söylemişler. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu sizce de yeni karakterle ilgili bir şey olabilir mi? Yoksa bu aslında şu karakterin şu parçası falan diyeceğiniz bir şey mi? Bunu lütfen yoruma yazın. Birincisi bu arkadaşlar. Bence büyük bir ihtimalle bu yeni karakterlerden biriyle ilgili bir gizem olabilir. Çünkü yarın artık Brawl Talk geliyor biliyorsunuz. Bunun dışında bir tane daha var. Bakın şimdi şöyle biraz yaklaştırayım. Şöyle bir göstereyim size. Bakalım bunu yakalayabilen olacak mı? Hani böyle şeyler vardır ya, iki resim arasındaki 10 farkı bul falan. Çok severim öyle oyunları. Onun gibi oluyor biraz ama gerçi farkı bulmaya çalışmıyoruz da gizem bulmaya çalışıyoruz. Bak şurada da bir şey varmış ama yok, bu Hank'in bir parçası zaten. Burada ekstra bir şey yok. Burada başka ne var arkadaşlar? Bakın şöyle tam buralarda bir tane daha var. Çok zor bu arada bunu bulmanız. Şu anda ikinciyi bulmanız çok bence zor. Ve ikinci bu arada kesin mi ondan da çok emin değilim. Şurada ne yazıyor? My only trophy. Benim tek kupam. Bakın arkadaşlar hemen göstereyim size, çok fazla bekletmek istemiyorum. Buzz'ın hemen sol tarafında şurada gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Şimdi bu Jackie'nin bir tane kostümü vardı. O kostümle ilgili bir şeye benziyor olabilir. Yani Buzz'ın bir parçası olabilir. Doug'ın gene bir parçası olabilir falan. Ama arkadaşlar bakın burada böyle bir şey var ve Bunun herhangi bir şeyle bir bağlantısını falan da göstermemişler. Yani bu Buzz'ın bir parçası gibi değil. Sanırım bu da yeni karakterlerden birisiyle ilgili olabilir ama tabii ki bunların hepsi şu anda sadece tahmin ve teori. Bu resmin içerisinde sizin dikkatinizi çeken farklı bir şey varsa yine lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ben şöyle bir göstereyim size. Siz de isterseniz bunu X üzerinde paylaşmışlar bu resmi. Buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yakınlaştırarak falan da bakabiliyorsunuz. Ben bayağı bir inceledim. Topluluğun yazdıklarını falan da araştırdım. Bu iki yeni karakter olabileceğini düşündüğümüz farklı şey var içerisinde. Onun dışında sadece bizim bildiğimiz karakterler var. Bir tanesi şu, özellikle bu bence büyük bir ihtimalle yeni karakterlerden biriyle ilgili. Tabii bu arada kostüm de olabilir. Yani karakter diyoruz ama kostüm de olabilir. Ama bence kostüm değil, buraya artık yeni karakteri koyarlar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hem bu hem de şu, ikisi de yeni karakterlerle ilgili şeyler olabilir. Son olarak ekrandaki videonun içerisinde 5 tane bu exclusive, yani dünya finallerine özel rozetten çekilişte size hediye edeceğimi söylemiştim. Hemen onun kazananlarına da bakalım. Birinci kazanan arkadaşımız, ikinci kazanan arkadaşımız, üçüncü kazanan arkadaşımız, dördüncü kazanan arkadaşımız ve beşinci kazanan arkadaşımız. Dediğim gibi bu videoya 5000'den fazla like gelirse bir de canlı yayın açacağım bugün içerisinde. O yüzden like'ları unutmayın. Yarın ve sonraki günlerde de hem yayınlar hem de sneak peek videoları sizlerle olacak. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini de mutlaka açın. Canlı yayınları özellikle kaçırmamış olursunuz. Ve marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak bütün Supercell oyunlarında da bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda hem en son yüklediğim videoyu hem de çok seveceğiniz bir başka videomu görebilirsiniz arkadaşlar. İzlemediyseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.